Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hep Türkçe bölümlerimiz, hep Türkçe bölümlerimiz. Tamam, bu güzel. Yapmayın da demiyoruz. Fakat ben şunu düşünüyorum, özellikle problem ve geometri tarafında sınırlar zorlanmalı. Bir şey başlıyor. Bol bol bölüm denemesi, bol bol bölüm denemesi, hep bölüm, bölüm denemeleri çözelim falan da öyle olmuyor işte. doksana takılan insanın en çok buna ihtiyacı var. En çok buna ihtiyacı var. N A Ç. Herkese selamlar, herkese merhabalar. Planlama Koçluğu'nun yeni bir videosuyla karşınızdayız. Sayısalcı tayfadan doksan net barajına takılanlar bundan sonra ne yapmalı? Şimdi asıl mesele sadece T Y T doksan net de değil, biliyorum. Çünkü bir yandan burayı götürürken insanın aklında başka bir şey var. Hatta hocam ben buraya yüklenebilirim yüklenmesine de A Y T ne olacak? Orayı da istiyoruz ki altmışların altına düşmesin, altmış beşlerin altına düşmesin. Hatta gönül istiyor ki yetmişlerin üzerine çıksın gitsin, değil mi? Şimdi bu dengeyi nasıl kuracağız? Birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Önce şöyle gidelim. T Y T doksan ise e, Türkçe'de otuz civarı, e, matematik otuz civarı, fen on beş, sosyal on beş civarı devam ediyor. Yani otuz otuz, on beş on beş. Her dersten yüzde yetmiş beşlik bir başarı var karşımızda. Geriye yüzde yirmi beşlik bir şey kalıyor. Yani aslında mükemmellik çizgisi gibi bir şey orası. Yani ben bir derste mükemmel olmaya adayım ama yüzde yetmiş beşini hallettim. E, geriye yüzde yirmi beş kaldı. Branş branş gidelim isterseniz, hatta böyle soru cevapları da Başak Hocam sorularını sorabilirsin sen de istediğin gibi yaşadıklarımızdan. Türkçe'yle başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
otuz civarına takılıp kalmışız biz. Bak otuz civarındayız. Ne görüyoruz orada? Bir, kesin dil bilgisi hataları görüyoruz. Kesin. Ya bu konu eksiği midir yoksa pratik eksiği midir? En çok hangi konular çıkıyor?
Yazılı noktalama.
Bitti. Yazım ve noktalama. Gidin bakın o konulara. Çok büyük ihtimal ya oradan kaçıyor. Belki bir ihtimal sözcük türleri olabilir. Hani bunlara bir bakın.
Hı.
Zaten sırf oradan bile iki tane üç tane soru kaçsa pat direkt otuz yediye üç, otuz altıya dörtlere kadar düşebiliyoruz. Geri kalan kısmında ne var peki? E, paragraflar. Biz paragraflarla alakalı şunu söylüyoruz. Evet diyoruz, düzenli olmalı ama şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hep Türkçe bölümlerimiz, hep Türkçe bölümlerimiz. Tamam, bu güzel. Yapmayın da demiyoruz. Fakat paragraf üzerine ayrıca odaklanmakta da çok fayda var. Bizim burada birkaç tane farklı taktiğimiz var. Bir tanesi neydi? Dörtlü sistemlerle başlayıp sekiz, on altı, otuz iki doğru ilerleyen anda paragrafikte kurduğumuz bir metot vardı. Bunun çok faydasını gördük. İkinci aşamada ne var? Şu an hatta bunu daha yeni oturtmaya başladık.
Hı hı.
Onarlı sistemde paragraflar çözün. Hangi aralıkta daha çok yanlışınız geliyor bunu bulun. Yani dediniz ki hocam benim tüm Türkçe yanlışlarım yirmi sorudan sonra geliyor. Demek ki orada bir şey var bak. İlk yirmide bir problemin yok. Oraya dair ayrı bir odaklanma gerçekleştir. Sonraki yirmiye geçmeden bir bölüm denemesi, orada bir dur. Bir mola ver. Bir dinlen. Bölüm denemesinde bak. Bunu yap. Sonrasında ikinci yirmiye daha taze, daha zihinsel böyle hazır olarak kendini oraya bir entegre et. Hani diyorsan ki hocam ya bunu gerçek sınavda vermiyorlar deme. Biz hep şuna inanmışızdır ve ne kadar faydasını görüyoruz. Sen de biliyorsun. Her parçada başarı varsa bütünde de o kadar başarı var. İlk geldiğinde bunu bu kadar etkili olacağını düşünüyor muydun?
Hayır.
<laughs> Çok sağ ol ya.
<laughs>
Vallahi sağ ol.
Yani şöyle.
<laughs> Kimler var ekipte ya?
Şimdi şöyle hocam, siz onları söylüyorsunuz ama ben onları görmediğim sürece çok içselleştiremiyorum.
Evet. Doğru.
Öğrencilerdeki karşılığını bu kadar iyi gördüğüm zaman ya evet diyorum, varmış diyorum.
Evet. Tabii sen tüm bireysellere şahit olduğun için görüşmelerde onların drive'ları hepsi senden sorumlu olduğu için hani dosyalar, Excel'ler tamamdır.
Evet.
Güzel. Türkçe'de durum bu arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra hem düzenli paragraf, hatta zor seviye paragrafları çözmek, arkasından Türkçe bölüm denemini düzenli hale getirmek ve bu az önce bahsettiğimiz hani parçadan bütün olanı biraz daha oturttuğunuzda bu iş daha da tamam oluyor. Bu birinci sıra.
Bir şey daha söyleyelim mi hocam?
Tabii.
Bunun bir level üstü de var aslında.
Level olmasın o.
O da olur.
<laughs> Level, Level bayağı Levent abinin şey gibi oldu.
Bana uyar. <laughs> Şey diyeceğim.
Amcasının oğlu.
Siz mesela kırk soruda bir denemede ona bölüp her bölümde aslında mükemmeliyeti hedefleyip orada otuz beş nete gidiyoruz ya.
Evet.
Bu aslında onun bir imajı, onun bir fragmanı gibi.
Kesinlikle. Yani her onluda sadece bir yanlış lüksü.
Hı hı.
dokuza bir, dokuza bir, dokuza bir bakmış toplamda aslında otuz altıya dört gibi.
Evet.
Bunu hedeflemek aslında en güzeli. Aslında şu anda otuz ikiye sekiz civarı gidiyor mesela birçok öğrenci. doksan net barajına takılanlarda.
Hı hı.
Bunu yaptığınızda bir net sadece kaçırabilirim gibi bir şey olduğunda bu iş tamam oluyor zaten.
Evet.
Evet, Levent abi selamlar. <laughs> İkinci kısımda matematik. Şimdi matematik otuz mu aslında en gıcık yer, yirmi beş mi? Bana yirmi beş bir tık daha gıcık bir yer geliyor. Çünkü tam böyle hani sinirlerin bozulduğu, hani otuzun üstü biraz daha motive ediyor. Sen de bunu öğrencilerde görüyorsun. Bizim en çok iddialaştığımız alan burası. Şimdi yirmi beşlere gelince böyle bir, bir şey başlıyor. Bol bol bölüm denemesi, bol bol bölüm denemesi. Hep bölüm, bölüm denemeleri çözelim falan da öyle olmuyor işte.
Hı hı.
Bir şeyler var orada, bir eksik var. Biz yıllar bunu iddia ediyoruz. Diyoruz ki bak matematikçiler şunu çok iyi bilirler. Nerede ne eksik var onları çözmesini çok iyi bilirler. Biz de teşhiste çok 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 iyi olduğumuzu iddia ediyoruz. Diyoruz ki bak burada biraz konu eksikleri var sanki. Ve karşımıza hep çıkmıyor mu? Çünkü problemlere bakıyorsun.
Hı hı.
Bazen yedi tane neti çıkıyor. Bazen dokuz tane. Bazen full'e yakın geliyor ama bazen de çok kötü problemler. Geometri hakeza aynı şekilde ki genelde zaten ya problemlerde ya da buralarda biliyorsun hatalar geliyor. Hani böyle kısmi olarak. E bir de daha çok nerede? Tabii ki olasılık gibi, permütasyon, kombinasyon gibi böyle baş belası oluşturabilecek konular. Burada tavsiyemiz ne? Israrlı bir şekilde söylüyoruz. Bak otuz üzerine çıkmışsak evet haftada en az üç tane T Y T bölüm denemesi gider. En az üç tane. Eğer daha da çok seviyorsan sayıyı arttırabilirsin. Hiçbir mahsuru yok. Ama analiz yapmak zorundayız. İki, yerinde olsam ki bir tane arkadaşımız hatta başlatmıştık bunu hatırlarsın. Çok zor geometri kitapları. Ben çözdürtüyorum arkadaşlar. Neden? Ne hissettin onu çözdürtüyorum? Ne hissettin? Ne oldu?
Ben
<laughs> Cümleyi kuramadım pardon.
ben değil de hocam öğrenciler çok kötü şeyler hissediyor.
Evet. Sonra ne oluyor ama?
Güzel oluyor, çok güzel oluyor.
Yani şöyle düşün arkadaşlar. Geometrinin normali orta hallisi yapıldığında bir insana bir mutluluk geliyor. Aa yapabiliyorum falan diye. İyi de e niye full yakın gelmiyor? Niye full olmuyor bu bir türlü? Bak hala bir şey eksik.
Hı hı.
Bölüm denemeleri de beni bir yere kadar taşıyor. Türkiye geneli denemeler, evdeki denemeler, dışarıdaki denemeler de beni bir yere kadar taşıyor ama ben şunu düşünüyorum. Özellikle problem ve geometri tarafında sınırlar zorlanmalı. Kesinlikle zorlanmalı. Yani problematik düzeyinde bir kitap gibi işte geometri tarafında varsa piyasada elinizde ne varsa en zoru hiç fark etmez. O en zoruna giderek bence orada sınırlar zorlanmalı ki ondan sonra zaten bakın bir bakın otuz beşler gelmeye başlıyor ve artık böyle otuz beş çıtasının üzerine nasıl çıkarız konuşuluyor. İnşallah bugünlerde gelirseniz orayı da ayrı bir videoda konuşuruz. Hatta belki izlememiş olanlar vardır. Bir önceki videomuzu hatırlıyorsun Başak Hocam. Seninle o çalışmaya beraber yapmıştık. Hani seksenlerde başlayıp yüz beşlere kadar şu an gelip hatta burada yüzden aşağı kolay kolay düşmeyen bir öğrencimiz var. Ki biz bu dediklerimizin hepsini uyguladık onda ki zaten yıllardır hep anlattığımız taktikler İnşallah o öğrenci de yüzlerin altına kolay kolay düşmeyecektir diye umut ediyoruz. Peki diğer derse geçiyoruz.
Üçüncü kısım fen tarafı. Fenlerde böyle artık on beşlere takılıp kalma. Aslında dikkat ettiysen on beşlere takılıp kalan çok yok. Yani genelde on yedi, on sekiz civarı geliyor. Yani on beşlere genelde bir düşüşlerde bir oraya gidiyoruz. Yani fen biraz daha kolay geliyor ki zaten T Y T'de de öyle olacak. Ben şunu söyleyebilirim. Özellikle T Y T on beş ve yukarısından sonra tamamen A Y T'ye bakıyor. Tamamen A Y T'ye baktığını düşünüyorum. Bir tek bölüm denemeleri ve branş denemeleri hariç. Ben gider seri şekilde fizik branş denemesi çözebilirim. T Y T fen bölüm denemesini haftada en az üç dört tane çözebilirim. Bunlar tabii ki beni geliştiriyor. Hem tekrar da yaptırıyor otomatik olarak. Bu şekilde gider. Ama asıl mesele A Y T feni hiç unutmayacak şekilde. İster biyolojiden bir tane kaynak seçip günde birer test birer test ilerlerim. İstersem orada A Y T M E B kitaplarını günlük rutin şekilde okumalar devresinde hani bu şekilde ilerlerim. Ve A Y T'ye ne kadar yatırım yaparsam benim T Y T fenim de bir o kadar ilerliyor. Hatta biz son dönemde o fullleri nasıl görmeye başladık? Aslında tamamen A Y T'nin etkisi. Bizim hiçbir etkimiz yok orada. Yani biz başarıyı üst, <laughs> orada üstümüze almayalım. T Y T fende bir de şu var, hani ne kadar bölüm denemesi o kadar iyi. Neden? Hatırlarsın Başak Hocam, bireysellere şöyle bir şey oluyordu. Mesela az denemeyle bize gelen öğrenci analizi çok iyi yapamıyoruz.
Hı hı.
Ya diyoruz ki tamam da nereden acaba en çok soru kaçan? Yani işte optik mi, elektrik mi, dalgalar mı? Yani ne oluyor? Dinamik mi? Ne oluyor? Bir şey eksik. Bol denemeyi çözünce o hepsi ortaya çıkıyor. Bir bakıyoruz kıpkırmızı bölge var. Yani resmen o bol deneme, işte yirmili bir bölüm denemesi çözmüş. Almış mesela T Y T ya da A Y T fenometreyi bir çözüyor orada öğrenci. Biz bir bakıyoruz orada, tamam diyoruz. Bak burada, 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 burada eksikler bariz. Başka yayınınki de olsa fark etmiyor. Yeter ki analiz sayfalarını elinde bulundursun. Geliyor bize ve diyoruz ki bak burada. Ve defalarca kez o konulara bir daha dönüyoruz. Bir daha dönüyoruz, bir daha dönüyoruz ve inanın ne oluyor biliyor musunuz? doksana takılan insanın en çok buna ihtiyacı var. En çok buna ihtiyacı var. N A Ç nokta atışı çalışma. Başka hiçbir şeye ihtiyaç yok. Ya gideyim hocam bir dört kaynak daha alayım. Asla alma. Sakın alma. Deli misin? Niye alıyorsun öyle bir kaynak? Bul bunları. Bunların üzerine yüklenmeye devam et. Hatta son noktada fasikül bile alabilirsin o konulardan. Yeter ki sen onlara odaklan. Ve son ders T Y T sosyal, hani ortalama on beşlere takıldıysan yapacak bir şey yok. Yani kalıyor <laughs> böyle. Çok enteresan. Biz sosyalde bunu hep gözlemliyoruz. Ya o kadar garip ki. Şimdi ortalama elli üç elli beş net yapan öğrencimiz de var. O da on beşlerde takılıp kalıyor. Bak yüz beşlere, yüzlere artık böyle sabitleyen öğrencilere gidin bakın. Onlar da böyle ortalama on beşte. Tabii ki bu şu anlama gelmiyor. Hep on beş değil. Hani on yedi on sekizleri yapsa da böyle on beşlere bir gitme durumları var. Burada peki ne oluyor? Ben artık bir konu eksi olduğunu çok düşünmüyorum. Bol bol pratik eksikliğini karşımıza çıkıyor. Yani olabildiği kadar fazla sayıda ben bölüm denemesinden yanayım burada. Alıp hani hocam dörder tane kaynak daha bitirmek falan değil mesele. Alın bol bol sosyal bölüm denemelerini. İster bunu sosyometre deyin, ister diğer yayınlar deyin. İşte aldığınızda tık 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 analizlerimi yaparım ben. Tık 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 orada işte nerede eksik var, hata var onları bulurum. Hani yedi defada nüfus geliyorsa coğrafyada bir zahmet. İşte orada bir konu eksikliği var demektir işte. Açın YouTube'dan istediğiniz coğrafya kanallarından nüfusu bir daha izleyin. Hani bariz şekilde orada geliyorsa işte tarihten ilke ve inkılaplar kısmı, e, açıp orayı bir daha izlemekte büyük fayda var. T Y T sosyalde bir sayısalcı olarak bol bölüm denemesi zaten size birçok şeyi katacaktır ve siz yüzlere, yüz beşlere taşıyacaktır. Bu dediklerimizin hepsini yapın. Peki sonra bitiyor mu? Bitmiyor.
Genel denemeler. Biz bu Şubat'ta ne yaptık? Dedik ki kamplarda. Bu tayfa sabah T Y T, akşam A Y T'sini çözecek. doksanların üzerine sabitleyen tayfa. Neden? Çünkü hatta hala böyle bir kamp yapmış olan varsa Mart ayında da yapabilir. Bak bunu da söylüyorum. Sabahında açın T Y T'nizi, akşamınızı açın A Y T'nizi ve çözün. T Y T'lerdeki amacımız neydi? Bir, hızlanmak. İki, o hıza rağmen neti kaybetmemek. Netleri biraz kaybettik mi? E tabi biraz kaybediyoruz. Hatta yüz yirmi dakikaya düşürüyoruz orada bir süremizi. İyi de hocam deli misin? Sıram yüz otuz beş dakika. Ben de biliyorum yüz otuz beş dakika olduğunu. Çok çok da iyi biliyorum yıllardır ama şunu da çok iyi biliyorum. Senin ev ortamındaki yüz otuz beş dakikanla aslında dışarıdaki yüz otuz beş dakika aynı değil. Gerçekten aynı değil. Hele sınav günü hiç aynı değil. Sen burada yüz yirmi dakika entegre et ki kendini dışarıda en zor diyebileceğin denemelerde dahi daha hızlı ol. Ben buna şu örneği verebilirim. Hatta çoğu öğrencime de bu örneği vermiştik, hatırlarsın. Şey diyorduk ya böyle, yani hızlı araç kullanan kişi mi daha dikkatlidir yoksa yavaş araç kullanan kişi mi? Hangisi?
Hızlı.
E tabii ki de hızlı olan. Çünkü orada inanılmaz pür dikkat bir durum var. Ve son başlık şu olabilir. Hani A Y T'nin çok detayına girmeyeceğiz ama siz isterseniz ona da gireriz başka videoda. Ben şöyle düşünüyorum. Hani T Y T'ye bazen çok kafayı takınca niye bir türlü yüzü olmuyor falan gibi A Y T ihmal edilebiliyor. Bazen öyle öğrenciler gelir ki hocam işte A Y T'de toplamda işte altmış netim var, T Y T'm doksan beş oldu falan. Ben bunu çok fazla sevinemiyorum bazen. Neden? Çünkü hedefini soruyorsun, ilk yirmi binler diyor. O zaman benim buradaki A Y T tarafını yetmişe taşımam daha önemli. T Y T doksanda bile kalsa, bakın kalsın demiyorum. Öyle bile kalsa A Y T'nin yükselişi mi daha önemli? T Y T mi? Tabii ki A Y T'nin yükselişi daha önemli. O yüzden tavsiyem şudur. Ne olur bunları yaparken asla A Y T'yi ihmal etmeyin. T Y T bir saatten sonra tamamen bölüm denemeleri, genel denemeleriyle çok rahat tıkır tıkır gidiyor. Bunun yanında analizlerle N A Ç zaten bu işi kapatıyor. Geri kalan süreç tamamen A Y T'dir. A Y T'de lütfen seçtiğiniz kaynakları hani olabildiği kadar zor kaynaklar seçin. Hiç öyle hani ya ben kolay kaynakla başlayayım falan. Ya zorlayın arkadaşlar. Net söylüyorum. Zorlayın. Orada hiç kendinize acımayın. Zorlayın, sorular çözün, çözdürün, gri soruları bırakmayın vesaire vesaire. Göreceksiniz birkaç ay sonra zaten o netlerin yüzleri aşmaya başladığını arkasından gelip yeni videolarda bize yorumlarda yazarsınız ya da sizleri mücadele öyküsüne inşallah burada bekleriz. Ve son söz. Hani sizler ilk yirmi bin derecesini oynuyorsunuz. Hatta bazılarınız yorumlarda yazıyor, Instagram'da mesajlar atıyor. Hocam sizinle inşallah o mücadele öykülerine gelmeyi çok istiyorum diye. Bir şartımız var. Lütfen şu günlerde ara ara yaptığınız videolarda kısa kısa kesitler çekin. Hatta şu an bu söylemi bile kameraya kaydedebilirsiniz. Hocam örnek veriyorum, bu videoyu dinledikten sonra şunları şunları yaptım. Yüzünüzü göstermeseniz de olur. Hiç problem değil. Ama böyle kesitleri biriktirin. Önümüzdeki dönemde Temmuz-Ağustos döneminde mücadele öykülerine geldiğinizde o kesitleri de bir anı olarak hep birlikte hatırlayalım. Ne dersiniz? Bence çok güzel olur.
Çok güzel oldu.
İyi ki hatırlattın Başak Hocam. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Kendinize çok iyi bakın Tayfam. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.